Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, bugün size dünyanın, Mine Survival'da dünyanın en kolay X P farmını göstereceğim. Ee, iki farklı yöntemle çok kolay bir şekilde X P kasabilirsiniz. Öncelikle size şu anki X P'mi göstereyim. Ana menüye dönelim. Şu anda üçüncü level üç bin altı yüz puandayım. Ki leveller arttıkça yükselmesi çok çok zor oluyor. Devam edeceğiz. Ee, bu arada normal moddan, modun dışında easy modda bayağı oynadım. Burada, e, rehber videolarıyla birlikte, e, böyle güzel videolar da çekeceğim. Öncelikle şu ağaçları bir kıralım. Mega base yaptım buraya. Ama bu mega base'in de tabii ki bir kötü yanı var. Her çıkıp girişimizde tekrar tekrar buralar, e, ağaçlanıyor, dallanıp budaklanıyor. Şunları hemen çalıştıralım. elli yedinci gün olmasına rağmen bize hasar vuramıyorlar. Şuradaki base'deki eşyaları toplayalım. Gördüğünüz gibi yani yaklaşamadan ölüyorlar daha. Ama şurası çok kötü. Burası çok kötü kaldı. Ee, geri zekalı şeyler buradaki <clears throat> ağaçları yok ediyor. Sanki orada başka bir şey yokmuş gibi. Şurada dursam bile oraya saldırıyorlar. Yani anlamadım, çok garip. Al, kırdın kırdın. Abi yok böyle bir şey ya. Cık, ne yapacağım? Orası boş kalsın madem öyle. Ah, onu da aldılar. Buraya ne yapacağım ben ya? Hayır o değil, bana da saldırıyorlar. Arada bana da geçiriyorlar. Şu anda diğer tarafta hiç saldırı yok, biliyor musunuz? Oradan hiç ses gelmiyor. Şş, ya hay lanet olsun. Buraya ağaç kurmama rağmen yine de buradan giriyorlar ya, ben anlamadım yani. Şöyle kuracağım burayı, tamam mı? Buraya set öreceğim. Tamam mı? Tamamdır. Buraya böylesine set öreceğim. Tekli olduğu zaman ağaçlar saldırıyorlar ama çiftli olduğu zaman saldırmıyorlar. Şu öndekileri büyüteceğim. Gerisi kendiliğinden büyüsün diyeceğim de ben almadım mı? Ha, boklar burada, tamam. Video neredeydi? Nereye geldi? Arkadaşlar durun, izleyin, sabredin. Çok içtim de. Tamam, şimdi. Öncelikle ilk taktiğimiz şöyle. Bize beş tane, e, mor mantar lazım. Hemen beş tane mor mantar toplayalım.
Beşinci mor mantarımızı da bulmayı başardık. Şimdi bunlarla birlikte eve gideceğiz. Evde bu sefer gece boyunca şu beyaz çiçekleri de toplayalım. Bu arada bu base'i gezdireceğim. Bu base bayağı güzel oldu. Normal mod, normal mod falan ama idare eder. Pardon, easy. Ama normal olsa da yani değişen bir şey olmayacaktı. Şöylesince bir base'e ilerleyelim. Bizim ağaçlar kırılıyor. Onun sesi geldi bana. Şimdi birinci, e, taktiğimiz şurada görmüş olduğunuz, nerede onlar? Pardon, şurada. Şu üçlü, evet bu üçlü. Burada görmüş olduğunuz üçlü. İlk önce bu üçlüyü öldüreceğiz. Sonrasında tabii ben unuttum o üçlüden çıkan şeyleri ama kendim yapmaya çalıştım. Neyse, o üçlüyü öldüremeseniz bile, e, yine de buradan bir taktik niyetine diyecektim. Burada niye sürekli ağaçlar oluşuyor ya? Oyunun kendi oluşturduğu ağaçlar yok olmuyor ama bizim diktiğimiz ağaçlar yok oluyor. İkinci şey ise şu sarı taşı silelim. Sen bayağı hasar yemişsin ya. Çok saçma yerlerde çıkmış bu ağaçlarda. Şu şeyleri yapalım. Ardından buradan bize bir olta gerekiyor. Şimdi oltayla balık tutacağız. on tane balık. Bir dakika. Ağaçları silmeyelim de. Yani böylesince koyalım. Tamam, şimdi şurayı, şunları açtıktan sonra, e, kemik kasmaya başlayabiliriz. Şuradan hemen başlayalım. Buradan on tane balık tutacağız.
Tamam, son balığımız da geldi. Şuradan elmasımız var tabii ki de, yirmi elmas var. Abi karakter ne kadar yavaşladı ya öyle. Şuradan bir <clears throat> ayakkabımızı fullleyelim. Tamamdır. Şimdi ne yapacaktık biz? Heh, tamam. Buradan, pardon. Buradan kemik özü için ne gerekiyor? Balık kılçığı. Tamam, balık kılçığı ya. Pişirmedik ki biz daha bunu. Şimdi bunu pişirip öylesine yiyeceğiz. Tamam. on tane balık kılçığımız oldu. Buradan kemik özü alıyoruz. Bir tane kemik özü. Ardından buradaki, e, altın, altın duvarı basacağım. Bir üst levele basacağım altın duvarı. Ya da altın duvar olarak da devam ederim. Bilmiyorum, altın duvar olarak devam ederim herhalde. Öncelikle o yukarıdaki, e, ne diyeyim artık ona? Bilmiyorum adı neyse onların. Onlara saldıracağız. Şuna bak, gümüş yaptık buraya ya. Neyse, elmasımız var hazır. Hemen basalım. Ayrıca şuradan elmas satın alacağım. Bakalım, yirmi elmas, tamam, güzel. Şimdi gecenin geçmesi gerekiyor çünkü bu kadar zaman bana yetmeyecek. Gecenin geçip gündüz olması gerekiyor. Dünyanın dediğim gibi en kolay X P farmı bu şekilde. Easy modda veya normal modda girin. Ee, easy modda öneririm. Benim gibi elli dokuz altmış gün falan oynamanıza gerek yok. Girin. Bir beş altı gün oynayın. Kılıcınızı elmasa basın. Ne bileyim işte bu duvarı elmasa basın. Gidin. Birazdan göstereceğim taktikle öldürün. Kolay bir şekilde X P'nizi kasın. Ayrıyetten oradan çıkan kemik özüyle de, e, zombiler dediği şeyleri de öldürebilirsiniz. Bunu tekrar silerim. Bunun daha yüz otuz beş canı var. Neyse, ben de canı fullemek adına şu ikisini basacağım. Bu ikisini basıp şu güçlendirmeleri de bastığım takdirde bana hasar vuramazlar tabii ama. Burada durmam lazım, ayrılmamam lazım. Çünkü diğer tarafa gidip bu sefer ağaçları kırıyorlar. Saçma sapan bir şekilde. Ve duvarlara saldırmıyorlar. Farkındaysanız ben ortada durduğum için kapıya saldırıyorlar. Ya böyle yok olursunuz. Ben neredeysem onlar da onlar, oradalar.
Önce topları fullleyeceğim. Daha da basamıyorum. Basarım. Bir top daha basarım. Güzel. Elması sıfırladık. Altın da neredeyse sıfır. Kolay bir şekilde zaten altın kazanıyorum buradan. Ben bu modu daha çok hani rehber çekeceğim için rehber modlarını buradan çekmek istedim. Şuralarda ara sıra şeyler doğuyor. Aynen bak burada doğmuş mesela. Tamam, şimdi gideceğiz. Oradaki canavarları, oradaki yaratıkları keseceğiz ama bunu yük-, yükseltmemiz lazım. Elmas yok. Hemen full elmas satın alalım buradan. Tamam, sekiz elmas güzel. dördü de bırakıyorum. Hemen bunu söküyorum ve gidiyorum. Bir tane bu, bir tane de şuradan, pardon pardon, şunu sökeceğiz. Tabii normalde bunu sökmenize gerek yok. Can kulesini sökmenize kesinlikle gerek yok. Ama ben daha, e, kolay olacağını düşündüğüm için böyle yapıyorum. Hani X P kasmak istiyorsanız zaten bu can kulesini yapmak zor bir şey. Ayrıyetten bunun için vakit harcamanız gerçekten çok saçma olacaktır. Şuraya kuracağım bu taşı, bu duvarı. Arka tarafına da şu can kulesini kuracağım. Öncelikle bir tanesini çekeceğim. Çünkü bir tanesini vurduğum zaman hepsi zaten saldıracaktır. Gel sen bakayım buraya. Gel bakayım, gel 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 gel. Tamam, şimdi kolay bir şekilde öldürmeye başlayabiliriz. Şimdiden öldü bile neredeyse. <clears throat> Ara sıra basacağız tabii. Üçlü oldukları için çok vuruyorlar. Tamam, buna can basacağız. İkiliye veya tekliye düştükleri zaman iş çok kolay oluyor. Aman diyeyim, can basmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi birini kestik bile. Çok kolay bir şekilde bunları kesiyoruz. Bakın daha kulenin canına zarar bile veremiyorlar. Tamam, tekrar fullleyelim canını kulenin. İkinci taktiğimiz de var. İkinci taktiği de göstereceğim size. Bakın bunu da kolay bir şekilde öldürdük. Canını fullleyip artık bunları alıp gideceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay. Gerçekten çok kolay. Ee, bu taktikle, e, çok kolay bir şekilde X P kasabilirsiniz. İstediğiniz karakterin, e, leveline kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Burayı da kıracağız. Buradan roket falan vesaire bir şeyler gelecek.
Kırdık. Roket var, can var. Bunu silebilirim. Açalım bunu. Bota, bot dursun. Belki işimize yarar. Başka? Ona gerek yok. Zaten o kutulara ihtiyacımız yoktu. Gidelim. Kızartalım etimizi. İki tane kemik özümüz oldu görmüş olduğunuz üzere. Suyumuzu da içelim. Susuzluktan ölmeyelim. Açlığı da bir fullleyelim. Tamam. Şimdi bunun ne işe yarayacak diyorsunuz. Bunun ikisini de kırıyoruz. Tabii siz bir tane alacaksınız. Eğer orayı kırır, kırarsanız bir tane alacaksınız. Veya üretirseniz gene bir tane olacaktır. Bu zombi dediği varlıklar, e, çok fazla X P veriyor. Gerçekten aşırı fazla X P veriyor ve çok kolay ölüyorlar. Yani başlarda kolay ölmüyorlar ama ben bu kadar güçlü olduğum için aşırı kolay ölüyorlar. Ve çok güzel altın, ayrıyetten çok da güzel, e, e, X P bırakıyorlar bize. Tabi bir anda yok oluyorlar. Malum. Tabi bir tane can kulemiz var. Gördüğünüz gibi ikisini de temizledik. Bugün şeymiş, dolunaymış. Neden kuramadım ben onu? Tamam, güzel. Bunu da kurduk. <clears throat> Altın duvarımızı da kuralım. Tabi bu duvarı elmas yaparsanız çok daha kolay öldürürsünüz. Ben elması şu anlık toplara harcamak istediğim için elması harcamadım. Evet. X P kazanma, e, bölümü gösterebileceğim kadarıyla bu kadardı. Buradan elde ettiğimiz malzemeler geldiğiniz, e, gördüğünüz üzere çok güzel. Altardan bir, e, anahtar da elde ettim. Altarı keserek de büyük bir X P kazanabilirsiniz. E, ayrıyetten bu roketler falan gerçekten işimize yarıyor. Şimdi çıkalım, ne kadar X P kazandığımıza bir bakalım. Evet, e, üç bin, üç binlerde bir şeydi. üç bin sekiz yüzdü galiba. <clears throat> Üçüncü levelin beş bin iki yüzüne denk gelmiş. Yani üç tane yaratıkla, e, bu zombiler dediği yaratıkları kestiğimiz zaman bize yüklü miktarda X P bırakıyor. E, böylelikle istediğiniz kadar X P kasabilirsiniz. Ben şu anlık bu Bill'i almak istiyorum. Bill gerçekten güzel bir karakter. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ee, videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.